Merhaba arkadaşlar, ben Nejdat Delioğlu. Bugün basit bir trafo yapacağız. Evet, trafo derken bu şekilde trafolar var bildiğiniz gibi, dev gibi ya da buna benzer birçok trafo çeşitleri var bildiğiniz gibi. Şöyle 12 voltluk ledlerimizi yakabileceğimiz harika bir proje yapacağız. Trafo yapacağız. Bir adet köprü diyot kullanacağız. Bir adet 22K potansiyometre, aynı zamanda ayarlı güç kaynağı olacak. Buradaki IRFZ 44 sayesinde 22K potansiyometre sayesinde 0'dan 40 volta kadar ayarlı bir trafo yapacağız. Bir adet 630 volt 334K kutupsuz kondansatörümüz var. Bir adet 1000 mikrofarad 25 volt kutuplu kondansatör, N4007 normal diyot, bir adet 150K direnç, 3 watt 39 ohmluk direncimiz var. Ana kahramanımız zener diyot. Bu zener diyotlar bu devrelerde çok işe yarıyor arkadaşlar. Bugün yapacağımız trafomuz ayarlı olacağı için 40 volta kadar voltajın yükselmesini istiyorum. Voltluk zener diyot sayesinde ayarımızı 0'dan 40'a kadar yapabileceğiz. IRFZ 44 ve potansiyometreyi devre dışı bırakabilirsiniz. Sadece zener diyotlar kullanarak da bu sistemi yapabilirsiniz. Örneğin biz bugün 40 voltluk bir zener diyot kullanacağız. 3.5, 5 volt, 9 volt ve 12 volt. Bu 4 adet zener diyotu bu şekilde bir plaket üzerine yerleştirerek karşılarına birer anahtar koyarak istediğiniz zaman 3.5 volt, 5 volt, 9 volt ve 12 voltu istediğiniz voltajı devreye sokabilirsiniz. En mantıklısı potansiyometre üzerinden ayarlamak. Burada sıfırdan 1.5 voltları bile ayarlayabiliyorsunuz. Bu daha avantajlı olacaktır. Her neyse, fazla uzatmadan gelin devremizi tamamlayalım. Devreyi öncelikle açıktan yapacağım. Yani uzay montaj tekniğiyle yapacağım. Daha anlaşılır olsun. Plaket üzerine montaj edip ve gündelik hayatta kullanacağız diyorum ve hemen işe başlıyorum arkadaşlar. Zener diyot bağlantısında bir şeye dikkat ediyoruz. Zener diyotumuzun artısını köprü diyotumuzun eksi tarafına bağlıyoruz.
Şimdi test zamanı, elektriği takacağız. Elektriği takarken çok dikkat etmeliyiz. Özellikle diyotun arka tarafındaki bütün kısımlarda 220 volt dolaştığı için bu kısımlara kesinlikle dokunmuyoruz. Bu projede dikkatimi çeken bir şey de kesinlikle komponentlerin hiçbirisi ısınmıyor. Gerek diyot, gerek RFS 44, kondansatör, dirençler vesaire aynen oda sıcaklığında duruyor. Bu durumda bu devreyi uzun yıllar bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Ve umarım faydalı bir video olmuştur. Buna benzer videolar gelmeye devam edecektir. Buna benzer videoları izlemek istiyorsunuzsa kanalımızı takip edebilirsiniz. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. En güzel, sağlıklı ve bol kazançlı günlerde görüşmek ve buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.